Hiç kandırıldığın bir projenin içinde oldun mu?
Tabii. <clears throat> Ben bir filmde oynadım, Plajda diye. Bazıları sıcak sever. Evet, işte neydi? Somebody Likes Hot falan. O bir efsane kült bir filmdir. Bunun remake'ini yapıyoruz gibi kulağa hoş gelen bir şeyle geldiler.
Kadın kılığına giren iki tane erkek üzerine bir film.
Ve Ne kadar şok edici ki mafyadan kaçtıkları için kadın kılığına giriyorlar.
Böyle filmler çok var. Aynen, tabii.
Biz bu arada dakikalarca hazırlanıyoruz. Göğüs kıllarımız alındı, bacak kıllarımıza değmezmiş. Ya böyle hanımefendilere bir kez daha saygı <laughs> duydum. Böyle köpükler sürdü, bekledik cildim. Hemen biz bir de şeyiz ya, erkekler böyle tabansız ya. Hemen cildim bir error verdi falan. Neyse hazırlandık inanılmaz her şeyimle. Meltem Cumbul'a benziyorum. İnanılmaz benziyorum. Bak bu söylediklerimin hepsi zaten var. Yani açıp bakabilirsiniz. Tüm ekip kayboldu. Biz gerçekten otelin lobisine indik. Kadın halimizle indik, oturduk. Ben böyle oturuyorum bilmediğim için bana dediler ki "Aa," falan. Yani 2 dakika şunu bir yaşayın, hani bir hissedin falan. Ben böyle gerçekten bir hanımefendi nasıl davranır falan böyle duruyorum. İlk kime birisi asılacak gibi böyle hani ne kadar gerçekten inandırıcıyız testi yapmak için. Böyle yukarıdan ekip izliyor bizi. Yönetmenimiz işte Murat Şeker. Hepsi de izliyor, hatta telefonlara falan çekiyorlar. Abi bana gelip turist asılmasın mı? Hemen eşi kızdı falan. Ben lan ne oluyor falan oldum. Gürgen bozuldu. Niye bana asılmadı? Ya garip psikolojiydi.